Kognitif, bu kelimeyi hiç duydunuz mu? Çocuk gelişimindeki önemini biliyor musunuz?
Merhabalar. Çocuğunuzun neden sorusunu sorması, oyuncağını bulmak için etrafı araştırması ya da bir hikayeyi hatırlaması. İşte tüm bunlar kognitif gelişimin işaretleri. Çocuğunuz saklambaçta sizi nasıl buluyor dersiniz? İşte buna kognitif beceri diyoruz. Veya bir gün size ilk kez masal anlatacak. İşte o an kognitif gelişimin ne kadar büyülü olduğunu fark edeceksiniz. Çocuğunuzun en hızlı gelişen kası hangisi biliyor musunuz? Beyni. İşte kognitif gelişim tam da bunu anlatıyor. Kognitif kelimesi biraz bilimsel bir terimdir. Günlük hayatta çok kullanılmaz. Türkçe karşılığı bilişseldir. Yani çocuğumuzun düşünme, öğrenme, hatırlama, dikkatini toplama, problem çözme ve yeni bilgileri kullanma becerilerini anlatmak için kullanılır. Kısacası kognitif gelişim çocuğun akıl dünyasının büyümesi demek. Örneğin dikkat için oyuncağa odaklanabilmesi, hikayeyi dinleyebilmesi, hafıza için öğrendiği şarkıyı, gördüğü resmi hatırlayabilmesi, dil gelişimi için yeni kelimeler öğrenmesi, cümle kurabilmesi, problem çözme yeteneği için puzzle yapması, oyuncakları tamir etmeye çalışması, mantık yürütebilmesi için büyük küçük, az çok, önce sonra gibi kavramları anlaması gibi. Bu yeteneğini geliştirebilmek için evde yapılabilecek basit önerileri şöyle sıralayabiliriz. İlk 2 yaşta onunla bol bol konuşmak ve kitap okumak, renkli oyuncaklar göstermek ve bu oyuncakların isimlerini söylemek, CE oyunu gibi görgit oyunları ile hafızasını geliştirmek. 2-4 yaşta puzzle ve blok oyunları, basit sorular sormak, top nerede, bu ne renk, günlük rutinleri anlatmak, şimdi yemek yiyoruz, sonra uyuyacağız gibi. 4-6 yaşta masal okuyup sonunu ona tamamlatmak, resim yaptırıp burada ne oluyor diye konuşturmak, basit sayı ve harf oyunları oynamak. Okul çağında ise kitap okuma alışkanlığı kazandırmak, günlük sorularla düşünmeye teşvik etmek, mesela bugün en çok neye güldün gibi sorular sorarak çocuğun düşünmesine destek olmak, basit strateji oyunları oynamak, örneğin satranç, dama, kart oyunları gibi. Peki kognitif gelişimi destekleyen günlük alışkanlıklar nelerdir? En önemlisi beslenme. Balık, ceviz gibi omega 3 içeren gıdalar, taze meyve sebze, yeterli protein. Uyku da önemli. Düzenli uyku hafıza ve öğrenme için çok önemli. Oyun tabii ki çocuğun öğrenmesinin en doğal yoludur. Ekran süresi, aşırı ekran süresi dikkat ve hayal gücünü olumsuz etkiler. Özetle çocuğunuzla bol bol konuşun ve kitap okuyun. Ona soru sorun, düşündürün, anlatmasını isteyin. Oyun ve keşif yoluyla öğrenmesine fırsat verin. Düzenli uyku, dengeli beslenme ve sevgi dolu iletişim kognitif gelişimin temelini oluşturur.
Kısacası çocuğunuzun zihinsel gelişimini desteklemek için pahalı oyuncaklara ya da özel derslere gerek yok. Günlük hayatın içinde ona zaman ayırmak, konuşmak, kitap okumak ve birlikte oyun oynamak en güçlü destek olacaktır. İyi günler.